Efendi Hazretlerimizi böyle 3 dakika içinde, 5 dakika içinde, 1 saat içinde anlatmak mümkün değil. Efendi Hazretlerimiz tam bir beyefendiydi. İstanbul beyefendisi. Of'tan bu kadar kibar bir adam çıkar mı? Çıktı işte. Bizim Karadeniz'in insanı şeydir biraz, sert mizaçlıdır. Ama Efendi Hazretlerimiz çok kibar. Rize'nin insanı da çok şeydir, aynıdır yani, aynı tavanın balığı. Onlar da sert mizaçlıdır. Ama Kemal Efendi pamuk mübarek. Zaman zaman Hacı Bilal Efendi ile ben Hacı Bilal tanıyamadım. Efendi Hazretlerimize çok hizmet etmiş. Rahmetli Bayram Hocamızın da amcası. Bayram Hocamızı da o yetiştirdi. Allah rahmet eylesin. Her ikisine de. Bir gün kürsüden anlattı. Dedi ki, biz Bilal Efendi ile birbirimize darıldığımız zaman Bilal Efendi de hizmetçilerin içerisinde en çok Efendi'ye nazı geçendi yani. Kimsenin söylemeye cesaret edemediğini Efendi'ye o söylerdi. Hatta bir gün bir seferden döndük diyor. Sefer bitti diyor. Sohbetler bitti. Bir ihvanın evinde misafir olduk diyor. Efendi Hazretleri hemen abdest aldı. Durdu namaza. 2 rekat kıldı, biz de 2 kıldık. 4'e kalktı, biz de kalktık. 6'ya kalktı, biz de kıldık diyor. 8'e kalkarken diyor, ayaklarına sarıldım diyor. Allah aşkına yeter dedi. <laughs> Allah aşkına yeter ya mübarek, sen yorulmaz mısın dedi. Sen de bizimle akşama kadar beraberdin, sohbetleri sen yaptın. Sen bizden daha fazla yorulmuş olman lazım. Mübarek niye hiç yatmazsın, biraz istirahat et. Dedi ki, Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, ben dedi namazda istirahat ediyorum diyor. Ben namazda dinleniyorum dedi. Bak, namazdan öyle keyif alıyor ki o. Namaz öyledir aslında. Biz namazdan darlanıyorsak bizim namazımızı bir gözden geçirmemiz lazım. Namazda darlanılmaz. Efendim dedi ki Efendi Hazretleri, madem yorgunsunuz yatın siz. Ben biraz daha kılayım. Efendi Hazretleri sen yatmadan bunlar nasıl yatsın? Sen yat ki biz de yatalım. İyi peki dedi. Efendi Hazretlerimiz yatağa girdi. Bekledi bunlar uyumasını bir yarım saat kadar. Zaten Efendi Hazretlerimizin yarım saatten fazla yatakta olduğunu ben görmedim. 10 gün odasında kaldım. Aynı yerde yattık. Aynı odada kaldık yani. Aynı evde değil, aynı odada kaldık. Ama yarım saatten fazla yatakta olduğunu görmedim. 12'de girer, 12.30'da çıkar. 12.30'da girerse 1'de çıkar yatağından. Ondan sonra sabaha kadar mescitte. Nasıl dayanıyordu bilmiyorum.
Bunun üzerine Efendi Hazretlerimiz yarım saat yattı. Baktı ki herkes uyudu. Ama Bilal Efendi uyumamıştı. Tekrar kalktı, abdest aldı, tekrar namaza. Ama sonra bir gün dedi ki rahmetli Abdullah Hoca ve ben vardık yanında. Yani haftalık ziyaretimizi yapmaya gittiğimizde eğer mescitteyse Kur'an mescitte okuyordum. Eğer Efendi Hazretlerimiz mescitte değilse, evindeyse evinde gidip okuyordum ona. O şekilde haftada bir mutlaka okuyordum. Cuma günü müsaitse cuma, değilse cumartesi, değilse pazar. Bu üç günden bir tanesinde mutlaka. Bir yere gideceksem önceden gidiyordum, okuyordum. Diyordum ki Efendi Hazretleri bugün ödemem peşin yapıyorum. Hafta sonu izin istiyorum sizden. Falan yere gideceğim müsaade ederseniz. Yani ben resmi çalışan gibi izin alıyordum Efendi Hazretlerimizden. Şimdi dile kolay 15 sene devam ettik orada. O kolay bir şey değil o yani. Her hafta gitmek kolay değil. Şöyle dedi Efendi Hazretlerimiz. Sol tarafına felç vurmuştu yani o zaman artık yani bakıma muhtaç hale gelince dedi ki hocalar size bir şey söyleyeyim. Bunu ister nasihat ister vasiyet kabul edin. Sıhhatinize iyi bakın. Sıhhatinizin kıymetini bilin. Ben sıhhatimin kıymetini bilmedim. Aynen bu şekilde bak. Noktası virgül. Ben sıhhatimin kıymetini bilmedim dedi. Şimdi bak ibadetlerden geri kalıyorum dedi. O ayakta namaz kılmanın zevkini alamıyor. Ayakta namaz kılmak bak ayaklarınızı tutarken ayakta namaz kılın. Nafileleri kılın. Yapamıyor diye çok üzülüyordu. Sıhhatinizin kıymetini bilin. Aşırılık.